İlk defa bunu burada açıklıyorum. Başkası belki bunu çok güzel bir promosyon magazin gündemi olarak kanal kanal dolaşıp ortaya dökebilirdi. Ama ben bunu tercih etmedim. Çünkü gerçekten 68 doğumlu ve çok genç ve tanıştığı günden beri benimle evlenmek isteyen bir adamın ölmüş olması gerçekten bırakın yani size bir duygusal anlamda bir şey hisseden birinin normal bir arkadaşınızın bile aynı şekilde hiçbir şey yokken durup dururken vefat etmesi gerçekten büyük bir travmaya sebep oldu.
Neden öldü?
Bodrum'dayken vefat etti. Biz o sırada görüşmüyorduk ama gerçekten de zor kendimi toparladım diyebilirim.
Neden öldü?
Neden öldü?
Daha önce bir rahatsızlığı varmış sanırım. Tanıştığımız günden beri sürekli bir evlilik olayı vardı. Hatta Sabah'ın programında da açıklamıştım.
Bizim yayında da anlattı.
Evet, evet.